Yoğunluğu nedeniyle bugün yapacağız. Sadece basın açıklaması şeklinde gerçekleşti. Yoğunluğu nedeniyle bugün yapacağız. Sadece basın açıklaması şeklinde gerçekleşti. AKP darbe girişimi öncesinde köşe taşlarını döşemeye başladığı otoriter tek adam rejimini kurumsallaştırabilmek için temel hak ve özgürlükleri ortadan kaldırması gerekiyordu ve bu amaçla da darbe girişimi fırsata çevrildi. Sivil darbe uygulamasıyla OHAL döneminde bile askıya alınamayacak olan temel hak ve özgürlükler çiğnendi. Darbe girişimi her tür antidemokratik uygulamanın gerekçesi haline getirildi. Bunların başında da haksız ve hukuksuz ihraçlar gelmektedir. Bilindiği üzere KHK'lar eliyle resmi rakamlara göre 125 binin üzerinde kamu emekçisi ihraç edildi. Bunların 4761 tanesi KESK üyesidir. Komisyonun görev süresi uzatıldı ve aradan 5 yıl geçti. Buna rağmen hala 8343 dosya karara bağlanmayı bekliyor. Komisyonun verdiği kararların da %87'den fazlası red şeklindedir. Değerli basın mensupları, aileleriyle birlikte yüz binlerce insanın anayasal haklarının elinden alınarak açlık ve sefalete mahkum edilerek biat ettirilmeye çalışılması aynı zamanda insanlık suçudur. Bu suça iktidar, OHAL komisyon üyeleri ve iktidarın amacına uygun raporlar hazırlayan yerel kamu idarecileri ortaktırlar. Bu nedenle buradan bir kez daha çağrıda bulunuyoruz. Hukuka ve uluslararası sözleşmelere aykırı, etkin olmayan, denetlenemeyen, kendisini anayasa ve yasalar üstü gören hükümetin bir organı gibi çalışan ve idari bir mekanizma olan OHAL komisyonu derhal lağvedilmelidir. Haklarında mahkumiyeti engelleyen herhangi bir kesinleşmiş yargı kararı bulunmayan, hukuken suç olmayan gerekçelerle ihraç edilen tüm kamu emekçileri bütün haklarıyla görevlerine derhal iade edilmelidirler.